Selam millet, ben Ataberk. Bu videomda sizlerle Minecraft Pocket Edition'da 28 tane redstone devresi inceleyeceğiz. Hemen şöyle başlayalım bakalım. Sign'ları okuyarak Twitter adresi yazıyor. Sadece onu göstersem yeter. Bu yapımcının ilk map'iymiş. Piston Creations diyor. İlk map'i diyor burada da. Ardından Gene Rosario tarafından yapılmış. 15 yaşındaymış. Requires 0.15x istiyormuş. Zaten 0.14.3'te denediğim zaman şey oldu, olmadı. Hem pistonlar yok hem de map'lerin yapılma şeysi sanırım değişti o sırada. Map'lerin yapılma mantığı 0.15'te değişti. Twitter adresi yine bu şekilde. If you want a redstone tutorial yine aynı şekilde. Twitter adresi mi ne bu oğlum? Bir tane 09 var, bir tane 09 yok. Burada da 09 var. Siz ikisine de bakarsınız zaten, şey olursa, işiniz varsa. Bu ne? Ha, bu da onları yakıp şey falan filan, tamam. Başlayalım şöyle hemen. İlki sanırım burası oluyor. Her neyse. Medium build %89 chance of success. %89 olarak çalışma şeyi var diyor. Unimproved Vault Door, yani geliştirilmemiş Vault Door diyor sanırım tam olarak. Ya bu da bu şekilde bir kapı. Yani ne bileyim, basit bir kapı. Bunu ben şey yapmıştım zaten, video ilk çekiştiğimde 2 dakika mı ne çektim, bir baktım şey olmuş, video kaydolmamış. Şuraya kadar bir yere kadar geldim de konuşmuştum orada da, iki de o video bozulmuş. Tamam, şimdi bu güzel oldu, hayırlı oldu. Bir dakika, ben bir daha kontrol etmek istiyorum. Tamam. Chest, bu da bir de arkadaşlar bakın, bu da güzel aslında ha, bakın. İkisi hepsi farklı çeşitlerdeki şeyler, çitler birleşmiyor. Bu yüzden de onu kullanarak bir kapı mantığı yapmış. Bayağı da hoş olmuş, ben sevdim bunu. Bu arada siz diyorsunuz ya, diyenler oluyor pardon. Yok ondan bundan çaldın, yok şundan çaldın diyorsunuz. Fakat onlar da ben de hepimiz, benim çaldığım kişi de, çaldığımı iddia edeniz kişiler de MCPDL veya MCP Universe gibi sitelerden bakıyor. Yani yok ondan çaldım, bundan çaldım, yok. Öyle bir şey yok arkadaşlar. Yani hepimiz MCPDL veya MCP Universe gibi başlıca sitelerden bakıyoruz. Bu şeyleri o sitelerden alıyoruz. Evet, şimdi açıklamada zaten minecraftpturk.net adresinden de indirebilirsiniz. Sizlere indirme linkini koydum. Şimdi %80 şans diyordur. Ben bunu İngilizce okuyacağım bak. %80 ne ya? %80 hepimiz böyle okuyoruz. 80%, bir dakika dur, şöyle değil. Slime block jump okuyamadım lan. Easy build 60% chance of success. Mutluyum. Şöyle gidiyoruz. %80 şans demesinin sebebi de mesela az önce yapamadım. Şimdi yapabildim. O şekilde sanırım bu anlamda %80 demiş. Şansını olabiliyor arada. Ben şunu tanıttım. Tamam. Bir de video yüklemiyorum. Onun da sebebini söylemek istiyorum. Tam olarak söylemeyeceğim tabii ki de. Bu da gizli bir merdiven. Şu şekilde. Sebebini tam olarak söylemeyeceğim. O gelişi güzel bir şekilde anlatacağım size sebebini. Şimdi biz aslında ben video yüklemezken böyle götümü yaymış oturmuyorum arkadaşlar. Aslında ben video çeker, yani video çekmediğim zamanlarda sizler için çalışıyorum. Nasıl? Oha, ne oldu lan?
Ben az önce böyle olmamıştı sanırım bu. Ben buna bakmadım sanırım az önce. Ve bu da böyle bir tuzak. Trap mi diyor? Ha, trap diyor aynen. Yani aslında şu anda bir yazarımla birlikte sizlere şey yapıyoruz. Güzel bir projemiz var. Bu projede yazın ilk çok mutlu olacağınız bir proje. Yazın ilk şeylerinde, ilk çeyreğinde muhtemelen size duyuracağız. Umarım duyuracağız. Yani şu an bu aralar video çekemememin aradaki sebebi, yani arada video çekemememin genel sebebi, yani tek sebebi hatta size tam olarak söylemeyeceğim şimdi. Her neyse, devam edelim. Turn on for the machine to work. Ben buna niye bakmadım lan? Bunu ilk defa görüyorum ben. Ha, 2 dakikaya kadar geldim de ben oraya değil şuraya kadar falan geldim muhtemelen. Tam olarak hatırlamıyorum. Her neyse. Easy Redstone Trash Can %100 success. Ha, çöpe atıyorsun. Tamam, çöpe attığın şeyler gidiyor. Ha, bakın attığım gibi gidiyor. Alttaki hopper'a gidiyor. Şu şekilde o da herhalde lava falan atıyor olabilir, bilmiyorum. Alttaki hopper'a tıklayamıyorum. Ama bilgisayarda tıklayabiliyorsunuz o araya. Belki burada da tıklayabiliyor olabilirsiniz. Ben yine bir kontrol etmek istiyorum abi. Çünkü az önce çektim, o kadar şey oldu, kötü oldu. Elevator no one number one hard to build. Yapması zor diyor. Ha aynen, yapması bunu bayağı zor ya. Arkadaki devresi falan sıkıntı. Ben bunu bilgisayarda yapmıştım çok küçükken. Bayağı uğraşmıştım yani. Acayip uğraşmıştım. Yapınca da çok mutlu olmuştum. Zaten eğer merakınız varsa bu gibi şeylere sitemizden, açıklamadaki adresinizden indirebilirsiniz. Çok güncel paylaşımlar yapıyoruz arkadaşlar. Evet, bu şekilde mantığını görüyorsunuz. Bu ne lan? Aa, ben bak benim bilgisayarda yaptığımda böyle bir şey yoktu. Böyle bir şey yoktu. Ben bunu sürmek istiyorum diyeceğim de boş ver. Hiç uğraşmayalım şimdi, sürülmüyor zaten. Böyle bir şey yoktu. Daha farklı ve zor bir şey vardı. Gerçi bu da zor gibi görünüyor da. Her neyse, bu neymiş? Bu da acayip gizli. Mesela yani bu da gizli bir chest bir şey build'ı. Mesela siz buradan geziyorsunuz. Ortamı bomboş düşünün. Şu siyah yerler, şeyler falan yok. Bomboş gidiyorsunuz. Böyle bir yapı gördünüz ve kesinlikle burada hiçbir şey yok düşünüyorsunuz. Çünkü burada bir buton var. Ve siz bu butona basınca kesinlikle bir chest çıkacağını düşünemiyorsunuz. Ama bilmem, ben öyle düşünüyorum. Yani en azından böyle bir yerde pek gizlilik olacağını düşünmüyorum. Yani gizli demek benim o şey, yani gizli demek, gizli deme dilim varmıyor gibi bu gibi şeylere. Ama eğer butonu çok farklı bir yere koyarsanız belki gizli olabilir sizin için veya başkaları için. Gizli bir şekilde onu gizlemeyi başarırsınız. Gizli bir şekilde gizlemeyi başarırsanız gayet güzel bir şey çıkabilir ortaya. Normal bir kapı bu da herhalde, yani normal bir kapı, bu şekilde giriyorsunuz çıkıyorsunuz falan. Güzel bir kapı mantığı. Burada da tuzak. Ha, bu tuzak, bu nasıl çalışıyor? Ben size ilk bu chest geldiğinde, redstone ilk geldiği zaman bunu tanıtmıştım. Gördüğünüz gibi açıyorsunuz ve bir anda kendinizi lavda buluyorsunuz. Mantığını şöyle anlatayım ben size. O aslında bir trap chest. Trap chest, hani ben bu redstone ilk geldiği zaman size tanıtmıştım onu ben. Açtığınız zaman ardındaki redstone devresini çalıştırır. Hatta aynı bu cümleyi kurduğumu da hatırlıyorum. Bilmem, belki yanlış hatırlıyor da olabilirim ama ardındaki redstone devresini çalıştırıyor. Çok mu gittik lan? Çok gitmedik sanırım. Tamam, aynen buradayız tam olarak. Güzel, bu da otomatik bir farm. %95 success rate diyor. %95, %5'lik şansında. Şimdi söyleyeyim. Şu blok tam olarak bilmiyorum. Hiç araştırmadım. Yeni Pocket Edition'da geldi. Tam olarak araştırmadım. Oha lan. Ne oldu lan? Redstone parçacıkları mı fırlıyor?
Yanlış gördüm sanırım, bilmiyorum. İşte bu sugarcane'ler yanındaki su sayesinde büyüyorlar. Büyüyorlar, büyüyorlar. Sonra bunun karşısına geldiği anda muhtemelen böyle muhtemelen ya kesin böyle zaten böyle bir build yaptılarsa şunun karşısına geldiği anda bir anda sugarcane kırılıyor. Kırılan sugarcane tabii bu ikinci, üçüncü tabakadaki sugarcane olduğu için bir anda şöyle fırlıyor. Atıyor muyum? Bir anda fırlıyor ve sonra hopper'a gidiyor. Hopper'lardan da sırasıyla chest'e giriyor. Tabi burada bayağı bir test yaptığı için arkadaşımız chest'te tam olarak bizimki bulamadık. Hayırlısı. Şimdi redstone falan, bu da çok eğlenceli bir şey abi. Benim bayağı hoşuma gitti. Şuraya giriyorsun, seni ittiriyor. Sonra diğeri bunu seni ittiriyor. Sonra bu seni ittiriyor. Sonra bu seni ittiriyor. Bayağı bir tokatlanıyorsun burada ve gayet de güzel bir eğlence oluyor. Tamam. Şimdi bu da gizli bir alternatif. Dediğim gibi butonu çok gizli bir yere koyarsanız bayağı güzel bir şey olabilir sizin için. Şöyle bir atlayalım bakalım. Hemen diğerine geçelim. Bu mu? Bu. Ben size bunu anlatacaktım. Ben size böyle bir şey yapacaktım aslında bundan önceki videoda. Ama yapmayayım demiştim. Hayırlısı artık. Hayırlısı oldu artık. Bu videoda vesile oldu bu. Hemen şöyle diğerine geçelim. Ben bu sesi hiç sevmedim. Şu şekilde kapatmak istiyorum. Tamam. Burada da farm var zaten, şu arka ardındaki suyu çalıştırarak şunları kırıyor. Gördüğünüz gibi şurada chest'te aklınızda tutun. Buradakilerin hepsi, yani kırılanların hepsi bir anda hopperlara düşüyor ve benim elime geliyor. Bakın son hopper'a bakalım. Son hopper'a ardındaki hopperlar onu dolduruyor ve bir anda son hopper'da ardındaki hopperlardan gelen veya kendisine direkt gelen itemları da bu chest'e bırakıyor. Gördüğünüz gibi artıyor bakın. Bu şekilde bir çalışma mantığı var. Ben şunu bir şuraya koyayım. Bakın zaten hopperlar ardındaki hopper'a veya chest'e aktarıyor eşyasını. Ve sonra da şunu şu şekilde kırıp chest'teki itemları alıp tamam. Chest'teki itemları alıp en sevdiğim şey, devam edebiliyorsunuz işinize. Tamam, şimdi burada ne var? Cep door diyor. Tamam. Şu cepte Minecraft'ın artık yapımcısı mı diyeyim, şey mi diyeyim, yetkilisi mi diyeyim, baş yetkilisi mi diyeyim, tam olarak bilmiyorum adamın ne olduğunu. Ama bir ekibinden önemli birisi. Evet, bu da böyle bir kapı. Bakın mesela bunun gizliliği daha iyi bir gizliliği var bunun. Bunu şeyi, şu pistonu daha farklı bir yere koyarak aslında güzel bir şekilde yapabiliyor. Çünkü bakın bunun pistonu şu piston nasıl diyeyim, lever. Lever Türkçesini hatırlamıyorum. Şeyde böyle dümdüz giderken böyle bir duvar görseniz ne olduğunu bilmezsiniz. Ama buna bastığınız zaman ve burada da direkt lever'ı gördüğünüz zaman anlaşılıyor yani. Hemen burada ne varmış? Cake trap kaçması easy diyor. Ha bakın bunu biz bayağı önce, abi ne günler ya, ne anılar var ya, şu an çoğunuzun anıları depreşecek. Şu eski Minecraft serverlarında, Faction serverlarında şu an var mı bilmiyorum. Belki daha güzel alternatif bulunmuştur. Bilgisayar serverlarında ki Pocket Edition serverlarında da olacak şey, Redstone entegrasyonu geldiği zaman kesinlikle olur.
Gördüğünüz gibi şu şekilde kaçamıyorsunuz. Yani %80 şans diyor falan ama Pocket Edition'da %80 şans. Ya bilgisayarda ben kaçamadığımı hatırlıyorum buradan. Buraya girince sadece atla çıkabiliyorduk. At da sonradan gelmişti. 1.6'da gelmişti. Ondan önce buradan çıkamıyorduk sanırım. Çünkü direkt çıkamadığımızı hatırlıyorum. Ormanlarda kullanıyorlardı bunu. Bir de %80 demesinin sebebi de şu abi. Bunlar olmasa kaçması çok daha zor olacak. Yani bu şekilde kaçabiliyorsunuz ama bilgisayarda ben kaçamadığımızı hatırlıyorum yani. Daha farklı bir devreyle bir de onu geciktiriyorlardı. Daha rahat bir şekilde şey oluyordu. Yani hatırlarsınız eski faction'larda bayağı görürdüm ben. Şu an var mı bilmiyorum. Bu da klasik bir şekilde karşıya geçmenizi sağlayan bir köprü. Yine aynı dediğim gibi lever'ı farklı yerlere koyarak gizliliğini artırabilirsiniz. Evet. Burada ne varmış? Orada bir şey yok. Tamam. Allah dur yürüyemedim. Ha tamam. Şimdi The Enchantment. Ha bakın bakın bu sanırım alttan direkt bir anda library çıkaracak. Aynen bu şekilde. Normalde bu şeyin olayı şöyle anlatayım ben size. Normalde nasıl diyeyim lan? Bunun etrafında kitaplık olmadığı zaman Enchantment Table'ı bir anda koyduğunuz zaman büyü masası diyeceğim. Büyü masasını bir anda koyduğunuz zaman maksimum 4-5 level falan basabiliyorsunuz. Maksimum kesin bir rakam bilmiyorum da. Sınırlı bir seviyede bak bak ben video kaydetmediğimi hissettim bir anda var ya bak. Video durdu hissettim. Yani kısıtlı bir seviyeye kadar ench basabiliyorsunuz. Fakat bunu açtığınız zaman bir anda 30 level'a kadar ench basabiliyorsunuz. Da güncellendi mi daha yükseldi mi bilmiyorum ama 30'a kadar basılıyor yani. Evet. Unimproved Fireplace Secret falan filan. Bu da sanırım geliştirilmemiş oluyor sanırım. Unimproved. Unimproved. Geliştirilmemiş oluyor sanırım. Burada da gizli bir şey koyabiliyorsunuz. Ve gayet güzel. Kapanınca acaba ateş çıkacak mı? Oo çok güzel. Herhalde şurada şeyler var. Oo güzel, cidden güzel. Dispenserlarla yakıyorsun orayı. Yakıyor orayı. Bu ne? Secret. Oo bak bu da hoşuma gidecek sanırım. Güzel bak bu da çok hoş. Bayıldım abi. Bayıldım, ben burada duracağım da şimdi. Heh, aha shift yapınca direkt duruluyormuş. Şu şekilde de yukarı çıkabiliyorsunuz. Anam çıkamadım be ya. Hemen. Abi. Sıkıştım. Hadi çıkar beni buradan. Hop bu şekilde çıkıyorsunuz, tamam. Şimdi diğerlerine gelelim. Burada ne var? Secret Stair Underground Easy to build. Tamam, bu şekilde yeraltı şeyi açılıyor. Dümdüz bir yeri aslında, altında çok daha farklı bir şeyler var. Gayet güzel bir yer olmuş. Tamam. Şu şekilde devam edelim. Burada ne var? Password ardı. Ha tamam. Bu da herhalde şey oluyor. Awesome Lever Lock. Bunun yapımı bayağı bir zor. Bu şey oluyor. Pattern Lock denilen şey sanırım. Bu şekilde gizli bir şifre var aslında. Siz o şifreyi sırayla çözüyorsunuz. Bir bakalım neymiş. Tam olarak sanırım ama ben bir dakika ilk sign'ı bir düzgün okumadım ben aslında. Password are with the signs below. Ha, sadece bunları açınca, sign'ın altındakileri açınca bir kapı açılacak sanırım. Bir şey olacak. Ne oldu? Ses duydum sanırım da. Valla ne olacağını da bilmiyorum yani. Bakın burada bir şey olacak gibi görünmüyor.
Burada muhtemelen bir şey olması gerekiyor. Ha aynen, yapım olmuş zaten. Bakın buradan bir yer açılıyor. Burada gizli bir yer. Ben çıkmak istiyorum direkt. Tamam, şu şekilde. Hepsini mi kapamamız gerekiyor? Oo, bir tanesini kapatınca da oluyor. Güzel. Bayağı güzel. Bakın bunu sevdim. Çalışma mantığını arkadan öğrenebilirsiniz. Çok güzel şeyler çıkar ondan. Yalnız burada da bir şey var. Ha, bu az önce ilk yapının şeysi bu. Hidden chest compact or slash crafting bench. Ha tamam. Aa bakın ben bunu çok özenmiştim zamanında. Burada stair var aslında. Bunu da bilgisayarda görmüştüm. Ben bir videoda görmüştüm. Çok küçükken dediğim gibi. Ya çok küçükken derken de 2010'da falan, 10 yaşında falan, 10-11 yaşında. Ya da 12'de olabilir. Bilmiyorum, hiç hatırlamıyorum. Ya redstone ne zaman varsa o zaman, o kadar da abartmayalım da 10-11 falan olabilir. Tam olarak hatırlamıyorum dediğim gibi. Çok eski. Yani şurada stair var aslında, normal blok olsa dediğim gibi chestler açılmaz. Ama stair olduğu için chest açılıyor. Evet, bu da bu şekilde. Ben bayağı özenmiştim. Hep böyle şeyler yapıyordum. Bunun gibi bir <laughs> koruma yapıyordum chestlerime. Evet. Şimdi burada ne varmış? Easy double lock. Ne? Easy double lock door. Medium build. Okuması da zor. Şöyle kafamı yaklaştırıyorum falan ama. Evet, bu şekilde güzel bir kapı. Tamam. Şimdi burada ne var? Burada da hoş bir şey var gibi. Neymiş bu? Diamonds. Just get to the minecart and press the button. Şöyle binelim ve press the button yapalım. Oo, of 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 ya. Ayıp, günah. Hiç YouTuber'ları düşünmüyor musun sen? Ay abi ya. Bir YouTuber videosunu çeker bunu falan diye düşünmüyor musun? Utanmıyor musun sen? Ben buradan düşeceğim, yıllar geçecek ve sen utanmıyor musun? Valla ayıp ya. Bırakıyorum ben. Hah, aferin. Aferin. Neyse, Allah'tan yakınımızda direkt şöyle sağa doğru giderek oraya ulaşabiliriz sanırım. Aynen. Bu şekilde pislik bir sistem yapmış. Utanmaz. Utanmaz ya. Şuradan bu arada şu an çalışmadı çünkü şu şey sanırım, bakın hani ben size bilmediğim yeni çıkan blok var dedim ya. O blokla aynı mantıkla çalışıyor sanırım. Bir redstone şeyi görünce veya üstünde bir blok görünce de olabilir. Tam olarak bilmiyorum. Ama bu minecart görünce çalışan bir şey şu. Şu gördüğünüz şey. Yani minecart görünce bir anda ardındaki sistemi çalıştıran bir blok şu. Sanırım o yeni gelen blok da aynı mantıkla çalışıyor. Çünkü üstünde şunun gibi bir kırmızı bir şey var. Şunun gibi aynı şekilde. Adı neydi lan? Ha, detector rail. Yani dedektör falan filan öyle bir şey. Evet, gördüğünüz gibi 28, 20, gördüğünüz gibi 28 tane mükemmel yapı inceledik arkadaşlar. Açıklamadan dediğim gibi minecraftpturk.net adresinden indirebilirsiniz arkadaşlar. Bu kadardı. Kendinize iyi bakın. İyi günler.
Maybe you should take it slow.